Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet değerli kardeşler, İbn Cüzey tefsirinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. İz kâletil melâiketu ya Meryemu innallâhe yubeşşiruki bi kelimetin minhu ismuhul mesihu İsa ibn Meryem'e vecihen fid dunya vel ahire ve minel mukarrabin. Ayette ne diyor? Melekler dediler ki ey Meryem, Allah seni bir kelimeyle müjdeliyor. Bu kelime ona ait bir kelimedir. Ondan gelen bir kelimeyle meydana gelmiştir. Kun ifadesiyle meydana gelmiştir. Adı ise Mesih'tir. İsmuhul Mesihu İsa ibn Meryem. Meryem'in oğlu İsa'dır. Vecihen fid dünya vel ahire. Hem dünyada hem ahirette şan, şerefe sahip bir insandır. Ve minel mukarrebin ve Allah'a yakınlaştırılmış, yakınlaşmış olan insanlardandır. Şimdi izkaletil melaiketu ifadesinin irabından bahsedecek. İz kelimesi bedelun, bedeldir. Hani irapta, terkipte bedel dediğimiz bir şey var. Önceki şey bedel oluyor. Yani onun yerine geçiyor. Min izkalet. Yani burada Allahu Teala birkaç yerde iz ifadesi kullanmış. Yani uzkur, şunu hatırla. Şöyle dedikleri zaman, şöyle dediği zaman diye izle başlayan birkaç ifade var. Hepsi birbirine bedel oluyor. Birbirinin yerine geçiyor. Yani bir önceki ayette İz kâletil melâiketu ya Meryemu demişti. Meleklerin şöyle dediğini hatırla. Aynı şekilde meleklerin şöyle dediğini hatırla diye hepsi ard arda birbirine bedel olacak şekilde ifade edilmiş. Ev min iz yahtasimun veya hemen bir önce geçen iz yahtasimun ifadesine de bedel olabilir. Yani onlar Hazreti Meryem'in kefaletini, terbiyesini üstlenme konusunda cedelleştikleri zaman sen orada değildin. Aynı şekilde melekler Meryem'e şöyle dediklerinde de sen orada değildin aslında. Mana böyle oluyor bu defa. Çünkü وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ ifadesi var orada. Yani neyin üzerine bedel yaparsanız amili ona göre, yani bunun başına gelecek fiil ona göre takdir edilir. وَالْعَامِلُ ف۪يهِ مُدْمَرٌ. Buradaki amil mukadderdir. Mudmar dediğimiz şey mahzuftur. Yani zikredilmiyor anlamındadır. İsmuhu a'ade damirel muzekker alel kelimeti. Şimdi burada kelime ifadesi müennestir Arapçada. Kelimetun dediğimiz ta var. Kelimetuna siz bir damir isnat ettiğinizde, gönderdiğinizde müennes damiri olarak göndermeniz gerekiyor. Ancak Allahu Teala ismuhu dedi. Normalde ismuha demesi lazımdı. Neden ismuhu dedi? Çünkü burada bazen manaya bakarız.
Lafzın kendisine bakmayız. Yani mesela Hamza kelimesinde de ta vardır. Hamzetu. Ama burada mana olarak müzekker olunca damir gittiğinde manaya göre gider. Dolayısıyla kelimetun ifadesi zahiren müzekker değil müennestir. Ama mana olarak kastedilen Hazreti İsa olduğu için müzekker olmuş oluyor. Dolayısıyla damir de müzekker olarak dönüyor. E'ade damiren müzekker alel kelimeti li'ennel musemma biha zekerun. Çünkü bununla isimlendirilen kişi müzekkerdir, erkektir. El Mesih, bakalım Mesih'le ilgili ne diyecek? Mesih kelimesi ne demektir? Hazreti İsa'ya atfedilen Mesih ifadesi. Kıyle denilmiştir ki huve muştakkun min saha fil ardı. Saha fiilinden muştak olabilir. Yani bunun kökü sahadır. Seyahat kökünden geliyor. Yeryüzünde gezen demektir. Bir nevi Hazreti İsa da yeryüzünde gezmiştir, dolaşmıştır ki işte inandığımız şekilde kıyametten önceki zamanda da gelecektir. Yine gezecektir. Mesih dediğimiz seyahat manası var. Yeryüzünde gezen. Feveznuhu mef'il aslında. Yani oradaki mim kelimenin aslı değil. Hani bir kelimenin aslını öğrenmek için bunu feale üzerinden değerlendiriyoruz. Buna vezin diyoruz sarfta. Yani bunun vezni şudur dediğimizde oradaki asıl kelimeler ortaya çıkıyor. Mesela mef'il dediğimizde demek ki mim nedir? Zaidedir. Demek ki sin bu kelimenin ilk harfidir. Demek ki ya bu kelimenin ikinci harfidir. Ve kâlel ekserun, ama çoğunluk şunu söylüyor. Bu min meseha, meseha kökünden geliyor. Seyahat değil. Oradaki mim kelimenin ilk harfidir aslında. Ziyade bir harf değil. Niye? Mesih ne demek yani? Mesih kelimesi fail kalıbıdır. Buna sıfat-ı müşebbehe diyoruz. İsmi fail veya ism mef'ul anlamına gelebilir. Mesheden dokunan veya dokunulmuş olan iki mana da var. Ha mesela katil ne demek? Öldürülmüş, maktul anlamında. Ama alim ise bilen anlamında. Yani fail kalıbı bazen fail anlamında bazen mef'ul anlamında gelir. Min mesaha li'ennehu mesaha bil bereke. Çünkü veya musiha bil bereke. Çünkü o bereket ile dokunulmuştur. Allahu Teala onu bereketlendirmiştir bir anlamda. Ve mesaha bil bereke. O insanlara bereket kaynağıydı. Dokunduğu yere bereket getirdi anlamında. Feveznuhu bu anlamda olursa vezni ne olur? Failun. Bak. Failun dediğimizde demek ki buradaki mim ilk kelimedir. Buradaki ya zaidedir demek ki. Ve innema kâle İsa ibn Meryem. Niye Meryem oğlu dedi? Vel hitabu li Meryem. Burada melekler hem Meryem'e hitap ediyorlar. Diyorlar ki Allah sana İsa müjdesini verdi ve hem de onun adını kullanarak Meryem oğlu İsa ifadesini kullanıyorlar. Li Meryem yensibehu ileyha. Ta ki Hazreti İsa'yı ona nispet etmek için. Çünkü hani Hazreti İsa babasız doğduğu için burada annesine nispet edilmiştir. Zaten annesine nispet edilen tek peygamberdir. Vel hitabu li Meryem liyensibehu ileyha i'lamen bi ennehu yuledu min gayri validin, babasız doğacağına dair bir bildiri yapmak için Allahu Teala bu ifadeyi kullanmıştır. Vecihen kelimesine gelelim. Nasbun alel hal, mansuptur, hal oluyor. Hal demek durum bildiren ifade demektir.
Ve vicahetuhu fid dünya. Dünyadaki şanı, cahı, şerefi nedir? En nübüvvetu, peygamberliğidir. Ve takdimu alen nas, insanların önünde tutulmuş olmasıdır, üstün tutulmuş olmasıdır. Ve fil ahireti, ahiretteki şanı, şerefi, üstünlüğü nedir? Şefaat etmesidir. Eşşefaatu ve uluvu dereceti fil cennet, cennette de derecesinin yüksek olmasıdır. Fil mehdi kelimesi evet devam ediyor. Bir sonraki ayete geçti. Ve yukellimun nase fil mehdi, beşikte insanlarla konuşacak. Ve kehlen, ve yaşı büyük olduğunda da konuşacak. Ve mines salihin, ve salihlerden olacak. Bakalım burada ne diyor? Fil mehdi fi mevdi'il hal. Bu da i'rab olarak hal oluyor. Yani insanlarla konuşacak. Nasıl konuşacak? Beşikteyken konuşacak. Hani hal dediğimiz nasıl sorusunun cevabına gelen ifade hal diyoruz. Ve kehlen atfun aleyhi, bu da onun üzerine matuftur. Vel ma'na, bunun manası şudur arkadaşlar. Ennehu yukellimun nase sagiran. Küçükken insanlarla konuşacak. Bu da ayeten tedullu ala beraati ummihi, annesinin suçsuz olduğunu gösteren bir belirti olarak aslında bu şekilde Allahu Teala böyle bir mucize vermiştir. Mimma kazefaha bihel yahud. Yahudilerin atmış oldukları iftiradan Hazreti Meryem'i temize çıkarmak için, beraat etmek için böyle bir mucize verilmiştir. Ve tedullu ala nubuvvetihi, ve onun peygamberliğine de dair bir mucize olacak. Yani beşikte konuşmasının iki anlamı var. Bir, annesini temize çıkarması. İkincisi, kendisinin peygamber olduğunu gösteren bir mucize olması. Ve yukellimuhum eydan kebira. Aynı şekilde büyükken de onlarla konuşacak. Fefihi i'lamun bi'ayşihi. Burada Allahu Teala aslında Hazreti İsa'nın dünyaya geleceğini, yaşayacağını, büyüyeceğini ve insanlara davet tebliğ yapacağını bu anlamda ifade ediyor. Bunun haberini veriyor. Bi'ayşihi ila en yebluğa sinnel kuhule. Kuhulet yaşına ulaşıncaya kadar, kehel dediğimiz yaş aralığı var Arapçada. Şap dediğimiz genç, işte kehel dediğimiz orta yaş anlamını ifade ediyor. Orta yaş ne zamandır? Ve evveluhu selâsun ve selâsûne sene. otuz üçtür. Yani kehel dediğimiz yaş otuz üç yaşından başlıyor ve yaşlılık süresine kadar, artık altmışlı yıllara kadar devam eden bir süreci ifade ediyor. Hazreti İsa'nın da peygamberliğinin döneminin otuz üç yaşında olduğu ifade ediliyor. Hazreti İsa otuz üç yaşındayken peygamber olmuştur. Geleceği zaman da otuz üç yaşında olacak. Kıyamette de haşr olacağı zaman da otuz üç yaşında olduğu ifade ediliyor. Vakile erba'une, kimisi bunun kırk olduğunu söylüyor. Ki peygamberlerin birçoğunun kırk yaşında peygamber olarak gönderildiği ifade ediliyor. Ki Peygamber Efendimiz de zaten bunun en önemli örneği. Ve yuallimuhu. Devam ediyoruz. Hazreti İsa'nın özelliklerinden bahsedilirken tabi o ara kısmı geçiyor. Kâlet Rabbi enna yekûnu li veledun. Ya Rabbi nasıl benim çocuğum olacak? Ve lem yemsesni beşer. Bana hiç kimse dokunmadı. Kâle kezâlikillâhu yahluku mâ yeşâ. İşte Allahu Teala böyle dilediğini yapar. İzâ kaza emran, bir şeye hükmettiği zaman, bir şey yapmak istediği zaman fe innema yekûlu lehu kun feyekun. Ona ol der ve o da oluverir. Bu ayetle ilgili bir tefsir yok. Ve yuallimuhul kitabe. Allahu Teala ona kitabı öğretir.
Atfun ala yubeşşiruke. Bu yubeşşiruke ifadesine atıftır. Yani melekler dediler ki ey Meryem, Allah seni müjdeliyor ve Allah Hazreti İsa'ya kitabı öğretecek. Bu da müjdenin bir kısmıdır. Ev ve yükellimu ve ve yükellimu üzerine de atıf olmuş olabilir. Ve yükellimun nase, insanlarla konuşacak. Allahu Teala sonraki süreci anlatıyor ve ona kitabı öğretecek. El kitap. Kitap ne demektir? Huna cinsun. Bu cinstir. Arapçada cins dediğimizde ne demektir? Bir türü belirten şeye cins diyoruz arkadaşlar. Kitap türü, yani herhangi bir kitap. Belli bir kitap kastedilmiyor. Veya bütün kitaplar. Vakile el hat bil yed. Kimisi de diyor ki buradaki kitaptan kasıt yazmaktır arkadaşlar. Kitap demek zaten yazma kalıbından geliyor. Arapçadaki kitap anlamına gelen kitap ifadesi yazma anlamına gelen ketebe kökünden geliyor. Vakile el hat bil yed. Onun için Kur'an-ı Kerim'e de kitap deniliyor. Kur'an-ı Kerim'in iki adı vardır. El kitap, bir de el Kur'an. El kitap onun yazılı olmasını ifade ediyor. El Kur'an ise onun okunan bir kitap olduğunu ifade ediyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim iki şekilde muhafaza edilmiş. Hem yazılarak hem okunarak. Furkan ise hak ile batılı ayırt eden anlamında. Vel hikmetu. Peki ayette geçen hikmet nedir? Allahu Teala İsa hikmeti öğretti diyor. Buradaki hikmetten kasıt dini ilimlerdir diyor. Yani kitap dışında kalan dini ilimler. Mesela İmam Şafii'nin hikmet ile ilgili bir yorumu var. Sünnet olduğunu söylüyor bunu. Tabi bu Hazreti Peygamberle ilgili. Bu Hazreti İsa için sünnet denilemez belki ama burada da dini ilimler derken bunu kastediyor. Yani kitabın anlaşılmasına yarayacak dini bilgiler ki bunun en temelinde zaten bizim şeriatımızda sünnet yer alıyor. Ev isabetu fil kavli vel fi'li veya hikmet dediğimiz arkadaşlar sözde ve fiilde doğruya isabet etmek. Hani hikmet aslında ilmin ötesinde bir şeydir. Her ilim sahibi hikmet sahibi olmayabilir. Allahu Teala bu hikmeti dilediği kişiye verir. وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ اُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا. Kime hikmet verilmişse ona çok şey verilmiştir. Hikmetin tanımı şöyle yapılır genelde. Bir şeyin arkadaşlar yerli yerinde kullanılması demektir. İlmin yerli yerinde paylaşılması hikmettir. Yani birçok kişi bilgi sahibi olabilir, alim olabilir. Ancak her alim hikmet sahibi olmaz. Yersiz bilgiler paylaştığında, yanlış kişilere yanlış bilgileri aktardığında bu hikmet olmaz. İşte onun için kitapla beraber, ilimle beraber sürekli hikmet ifadesi de mutlaka zikredilir arkadaşlar. Çünkü ilim hikmetsiz olmaz. Ve rasulen. Bu da arkadaşlar halun ma'tufun ala ve bi ve yuallimuhu. Ve yuallimuhu üzerine ma'tuf atfedilmiş bir haldir. Yani ve yuallimuhu, Allah ona öğretecek. El kitabe ve rasulen, ve onu Resul olarak gönderecek. Çünkü idi takdiru nasıl yuallimuhu üzerine atf olur? Şimdi Arapçada arkadaşlar dil bilgisinde İsim fiile atf olmaz normalde. Bir isim fiile atf olmaz. İsim isme atf olur, fiil fiile atf olur. Burada nasıl bir şey yapılabilir? Burada bir takdir yapılır arkadaşlar. Denilir ki o yuallimuhu demek aslında ve muallimen demektir. Ve muallimen yani ismi fail anlamındadır. Allahu Teala onu muallim olarak gönderecektir anlamında. Sonra ve rasulen ve onu resul olarak gönderecektir. İdi takdiru, bunun takdiri şudur. Ve muallimen el kitabe ev yudmaru lehu fi'lun, veya burada bir fiil takdir edilir. Takdiruhu ersele rasulen. Yani ve rasulen demek burada bir fiil mukadderdir. Ersele rasulen e, anlamı var burada. Yani Allahu Teala onu resul olarak göndermiştir. Ev ca'e rasulen veya o resul olarak gelmiştir. Yani birincisinde mef'ul olur. Ersele rasulen veya hal olur. İkincisinde de zaten hal oluyor. Evet, ve yuallimuhul kitabe vel hikmete vel tevrate vel incil ve rasulen ila beni İsrail. Allahu Teala Hazreti İsa'yı İsrailoğullarına Resul olarak göndermiştir. Ey ersele ileyhim İsa aleyhisselam. Allahu Teala Hazreti İsa İsrailoğullarına göndermiştir. Niçin? Mubeyyinen li hukmi Tevrat, Tevrat'ın hükmünü açıklaması için. Hani ifade ettik şunu. Hazreti İsa İsrailoğullarına gönderilmiş bir peygamberdir. Hazreti Musa'nın şeriatıyla hükmetmek için gönderilmiştir. Ancak Hazreti İsa'nın şeriatıyla ilgili bazı düzenlemeler yapmıştır sadece. Bazı kolaylıklar getirmiştir. Bir de daha çok Yahudilerin dini çarpıtarak bozdukları, maddileştirdikleri bu din anlayışını dönüştürüp daha çok gönle hitap eden, maneviyete hitap eden bir din ortaya koymak istemiştir. Onun için İncil gene de vaazlarla doludur. Gönüllere hitap eden, kalplere hitap eden vaazlarla doludur genelde. Niye? Çünkü Yahudiler bu kısmı zayıf bırakmışlar. Gönüllerini, kalplerini ikinci plana atmışlar. Sadece akıllarını ön plana koymuşlar. Maddeci bir din anlayışı ortaya koymuşlar. İşte Hazreti İsa bu maddeci din anlayışını dönüştürmek için aslında gönderilmiştir. Bir müceddit, bir ihya yapan bir peygamberdir aslında Hazreti İsa. Onun için İsrailoğullarının dininin tamamlayıcısıdır. Enni takdiruhu bi enni, buradaki takdir bi enni şeklindedir. Ahluku bi fethi el hemzeti bedelu min enni el ula. Bir enni daha geçiyor. Bu onun bedeli oluyor. Ev min aye veya aye kelimesinden bedel oluyor. Yani şöyle arkadaşlar, aye kelimesinden bedel olduğu zaman ne oluyor? Enni kad ci'tukum bi ayetin min rabbikum. Ben size Rabbinizden bir ayet getirdim diyor. Enni nedir o ayet? Aslında enni kelimesi onun bedeli oluyor. Ayet şudur işte. Ayet enni ahluku lekum minat-tini. Ben size çamurdan yaratacağım. Ne yaratacağım? Keheyeti tayri, bir kuş şeklinde bir varlık yaratacağım. Fe enfuhu fihi, ve ona üfleyeceğim. Fekunu tayran biiznillah, ve Allah'ın izniyle bu kuş olup uçacak.
Ve bi kesriha veya meksur olarak da okunabilir. İnni şeklinde de bir kıraat var. Bu kıraate göre bu artık bir kelamın başlangıcı olur. İptidâ'u kelamin. Çünkü inne ile enne arasında şöyle bir fark var. İnne kelamın başında olur arkadaşlar. Yani cümlenin başında kullandığınızda inne dersiniz. Ama cümlenin ortasında kullandığınızda önceki bir şeye bağlı olduğu zaman enne olarak kullanmanız gerekiyor. Enne olarak kullandığınızda terkibinde, irabında bir şey olması gerekiyor. Fe'enfuku fihi. Burada fihi'deki ha zamiri niye müzekker olarak gelmiş? Çünkü tin kelimesine gidiyor. Tin de müzekkerdir. Zekkere huna ad-damir li'ennehu ya'udu ala tin ev alel kafi min keheyeti veya keheyeti kelimesindeki kafa da dönebilir. Kaf çünkü misl, benzer anlamına geliyor. Ve ennese fil maideti. Aynı buna benzer bir ifade Maide suresinde de geçiyor. Orada fe'enfuhu fiha demiş. Burada niye fihi demiş, orada fiha demiş? Orada çünkü li'ennehu ya'udu alel heyeti. Orada heyet kelimesine dönüyor. Heyet şekil demek. Burada ise tin kelimesine dönüyor. Fekunu tayran. Tabi burada muhtemelen İsrailiyattır bu bilgi. Diyor ki kıyle innehu lem yehluk gayrel haffaş. Hazreti İsa'nın yarattığı, Allah'ın izniyle tabi yarattığı kuş hangi kuştur? Yarasadır. Tabi bu kesin bilgi mi bilmiyoruz. Dedik ya bunlar İsrailiyattır. İsrailiyat doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Ne kökten reddederiz ne evet tamam yüzde yüz doğrudur deriz. Bir bilgi olarak söylenebilir. Ve kuri'e tayran. Tabi bu bir kutsallık mı atfediyor yarasalara? İşte kiliselerde böyle hep yarasaların olması ve kiliselerin yarasaların yaşadığı bir e, yeri andırıyor olması. Buradan mı geliyor bilmiyorum. <laughs> Şu an aklıma geldi. Böyle bir şey. Velhasıl ve kuri'e tayran biya'in sakinetin alel cem'i. Burada tayran şeklinde de okunmuştur. Cem olarak. Bir de ve bil elifi ve hemze alel ifradi. Müfred olarak da okunmuştur. Tairan. Tair, bak burada bir Arapça bilgi veriyor. Tair kuş demektir arkadaşlar. Tayr ise kuş cinsinin adıdır. Tayr daha çok çoğuldur aslında. Cem'dir. Ama tair bir kuş demektir. Tayr ise kuşlar demektir. İki kıraat da var diyor. Tayran ve tayran şeklinde okunmuştur. Zekara biiznillah. Özellikle burada biiznillah ifadesine yer vermesi manidardır. Niye biiznillah ifadesini kullanmış? Çünkü yaratıyorum ifadesi var. E, yaratmak Allah'a has bir şeydir. Bu yanlış anlaşılmayı ortadan kaldırmak için özellikle buna vurgu yapıyor Allahu Teala. Raf'an li vehmi men tevehheme fi İsa er-rububiyye. Hazreti İsa'da Rablık, tanrılık, ilahlık vehmine, kuruntusuna düşen insanların Vehmini kaldırmak için biiznillah ifadesini kullanıyor. Ve ubri'u ifadesi ruviye şu rivayet ediliyor ki ennehu kâne yectemi'u ileyhi cemaatun minel umyan, bir kör topluluğu orada toplanırdı. Vel burasa, işte ebras hastalığına tutulmuş, yani alaca tenli diye ifade edilen veya işte bu cilt hastalığına tutulmuş insanlar yanına gelirdiler. Feyed'u lehum, onlara dua ederdi. Feyebraun, ve onlar da iyileşirdi. Peygamber Efendimizin de aynı şekilde Allah-u Teala ona da bu mucizeyi vermemiş midir? Birçok insanın şifasına vesile olmuştur Peygamber Efendimiz. Dokunduğu yerde insanların hastalıklarına tedavi yapmıştır. Aynı şekilde bazı sahabelerin işte Kur'an okuyarak bazı insanları tedavi ettikleri ifade ediliyor. Bizim şeriatımızda da dinimizde de Kur'an okuyarak tedavi dediğimiz bir şey var. Rukiye diye ifade ettiğimiz. E tabi Hazreti İsa verilen mucize niteliğinde bir şey. Ve uhyil mevta, ve ölüleri diriltirim diyor. Ruviye ennehu kâne yadribu bi'asahu el meyyit. Bunlar rivayetler tabi İsrailiyat. Asasıyla ölüye vururdu. Evil kabra. Asasını kabre vururdu, mezara veya ölüye vururdu. Feyekumul meyyit. Ölü de ayağa kalkardı ve yükellimuhu, ve konuşurdu. Ve ruviye ennehu yahya ahya Sam bin Nuh. Hazreti Nuh'un oğlu Sam, bu Sami ırk dediğimiz, yani Arapların, İbranilerin geldiği bu Sami dil grubu var ya, Sam bin Nuh'u dirilttiği ifade ediliyor. Yani Hazreti İsa Sam bin, bin Nuh'u diriltip onunla konuştuğu ifade ediliyor. Tabii bunlar İsrailiyat niteliğindeki bilgiler, kesin bilgi niteliğinde değil. Ve unebbiukum, ve Hazreti İsa verilen bir diğer mucize de insanların gizli bilgilerini paylaşması. Evinizde ne yiyorsunuz? Ne saklıyorsunuz? Bu anlamda bir bilgi paylaşıyor. Yani istihbari bir bilgi. Hazreti İsa veriliyor. Bu şekilde insanları etkiliyor. İşte senin evinde sen şunu yiyorsun dediği zaman bu bir anlamda mucizevi bir durum oluşturuyor ve insanların hani güvenini kazanması anlamında peygamber olduğunu destekleyecek nitelikte bir durum oluşuyor. Ve unebbiyukum kâne yekûlu ya fulan. Hazreti İsa şöyle derdi. Ey falan kişi, ekelte keza. Sen bugün şu yemeği yedin. Ve deharte fi beytike keza. Bugün evinde şunu saklıyorsun. Ve musaddikan, bir diğer ifade Hazreti İsa ile ilgili. Hazreti İsa tasdik edendir, doğrulayandır. Lima beyne yedeyye minet Tevrat. Tevrat'tan, yani önümde olan veya benden önce gelen Tevrat'ı ben doğrularım diyor. Ve li uhille lekum ba'dallezî hurrime aleykum, ve size haram kılınan bazı şeyleri de helal kılarım diyor.
Burada ve li uhille lekum ya da ve musaddikan atfun ala rasulen, rasulen kelimesi üzerine atfedilmiştir. Ev ala mevdi'i bi ayeti min rabbikum ve ayetin ifadesinin mahalli üzerine atfedilmiştir. Çünkü li'ennehu fi mevdi'il hal, çünkü hal oluyor takdiren. Ve huve ahsen, bu ihtimal daha güzel bir ihtimaldir. Li'ennehu min cümleti kelami İsa. Çünkü bu ifadeler Hazreti İsa'ya ait ifadelerdir artık. Yani Allahu Teala artık Hazreti İsa'nın dilinden kullanılan cümleleri ifade ediyor. O zaman cümlenin açılımı şöyle oluyor. Fet takdiru, ayetin takdiri şudur. Ci'tukum bi ayetin min rabbikum, ben size Rabbinizden bir ayet getirdim. Ve ci'tukum musaddikan, ve ben size tasdik edici olarak geldim. Ve li uhille lekum atfun ala bi ayetin min rabbikum, bu ifade de aynı şekilde ayetin min rabbikum ifadesine atıftır. Ve kanu kad hurrime aleyhim eşşahm. Yahudilere e, ve lahmul ibil, devenin eti ve yağı haram kılınmıştı. Ve eşya minel hitan, ve bazı balık türleri onlara haram kılınmıştı. Ve tayr, ve bazı kuşlar haram kılınmıştı. Ama tabi biliyorsunuz İslam fıkhında da hayvanlarla ilgili işte deniz ürünlerinin hepsinin caiz olduğunu söyleyen Şafiler var. Ancak bunu sınırlandıran Hanifiler var mesela. Ee, bu anlamda Yahudilikte İsrailoğullarına bazı balık türleri haram kılınmıştı. Sonrasından Hazreti İsa gelip ne yapıyor? Bunu helal yapıyor. فَأَحَلَّ لَهُمْ İsa بَعْدَ ذَٰلِكَ. Bundan sonra Hazreti İsa gelip bunu helal kılıyor. İnna Allah Rabbi ve Rabbukum. Son olarak arkadaşlar, Allah benim Rabbim ve sizin Rabbinizdir. Yani Hazreti İsa bu mucizeleri gösterdikten sonra kendi davasını önceki peygamberlerin davasıyla bağdaştırdıktan sonra verdiği mesaj nedir? Tevhid mesajıdır. Bütün peygamberlerin ortak davası olan tevhid ve kendi tanrılığını reddetmesidir. Allah benim Rabbim ve sizin Rabbinizdir. O halde ona ibadet edin, bana değil. Raddun ala men nesebe rububiyeti. Aslında bu cümlenin burada yer alması uyumludur. Çünkü Hazreti İsa'ya tanrılık nispet eden bir Hristiyan grubu var. Dolayısıyla onlara karşı bir reddiyedir bu. وَانْتَهَا kelamu İsa aleyhisselam. Hazreti İsa'nın sözü ila kavlihi sıratı mustakim, buraya kadar olan sözü bitiyor. وَابْتِدَاؤُهُ min kavlihi inni kad ci'tukum. Yani Hazreti İsa'nın sözü nereden başlıyor? Kad ci'tukum ifadesinden itibaren başlıyor. Ve son sözü de sırat-ı mustakim ifadesidir. Ve kullu zâlike yahtemilu en yekûne mimma zekeratil melâiketu li Meryem. Hazreti İsa'nın sözü olarak aktarılan bu ifadeler Hazreti Meryem'e melekler tarafından bildirilmiş ifadeler de olabilir. Veya Hazreti İsa'nın sonradan kendi sözü olarak ifade ettiği şeyler de olabilir. Yani bu ayetlerin diyor ki iki manası var. Ya şöyledir. Melekler Hazreti Meryem'e diyorlar ki Hazreti İsa gelecek, şunu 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 söyleyecek. Veya yok.
Meleklerin sözü bitiyor. Ondan sonra Allahu Teala Hazreti İsa'nın gelecekte söyleyeceği sözlerden bahsediyor. Hikayeten an İsa aleyhisselam ennehu seyekuluhu. Hazreti İsa'nın söyleyeceğine dair bir hikaye var burada, bir anlatım var. Ve yahtemilu en yekune hitabu Meryem kad inqata, veya burada Hazreti Meryem'in konuşması bitti. Sümme stu'nifel kelamu, yeni bir cümle başladı. Min kavlihi ve rasulen. Ve rasulen ifadesinden itibaren yeni bir cümle başladı. Ala takdiri ca İsa rasulen. Takdiri şöyle olur. Hazreti İsa Resul olarak geldi ve şöyle şöyle söyledi. Bi enni kad ci'tukum bi ayetin min rabbikum thumme istemerre kelamuhu ila ahiri ve sonuna kadar sözü bu şekilde devam etti. Evet, böylece burada dersimizi tamamlamış oluyoruz. elli birinci ayet ile tamamladık. elli ikinci ayet ile inşallah bir sonraki dersimizde devam edeceğiz. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.